Bugün Güneş Türk sitesine başlıyoruz. Taleplerimizi buradan alacağız. Şimdi ben 3 ada halinde 3 gruba ayrıldım haneleri. Birden 31 numaraya kadar bizim araba, Şahin abilerin arabası alacak. Daha sonra 32'den 71 numaraya kadar Eminelerin aracı alacak. 72'den de 102 numaraya kadar Bahri sizin araç talep alacak. Ondan sonra hanesi biten olursa bana haber verir, ben gene bir dağılım yaparım. Başlayabiliriz. Kolay gelsin herkese.
Kolay gelsin. İyi çalışmalar.
Kolay gelsin. Baran. Peki biz Başkanımız Ömer Günel'in selamlarını getirdik.
Teşekkürler.
Belediyemizden herhangi bir dileğiniz, isteğiniz, talebiniz veya bir öneriniz var mıdır?
Ama şu anda yok. Çöplerimiz alınıyor düzenli.
Hı hı.
Başka bir önerimiz yok. Sağ olun.
Tamamdır. Aklınıza herhangi bir talep, bir şey gelirse 7/24 çağrı merkezimiz olan 444 71 14 numaralı hattımızdan bize ulaşabilirsiniz.
İnternette de biraz takip ediyorum.
Öyle mi? <laughs>
Evet. Belediyenin bayağı iyi çalışmalar var. Yaz döneminde iyi buluyorum, memnunuz. Ertesi geldim, yol boyunca geldiğim zaman şu yol kenarlarını güzel çiçekleme, çok iyi bir görüntü vermişler. Onun için bu çok önemli. Özellikle turistler için, buraya gelip Kuşadası'nı ziyaret eden misafirler için çok çok önemli. Çünkü bunlar gözle görülen bir şeyler. Valla bu uygulama güzel uygulama. Eğer bir sıkıntımız falan olursa zaten iletiriz. Her şey, bence her şey yolunda gidiyor.
Kuşadası Belediyesi Güvercin Masa'dan geliyoruz. Gezici ekibiz. Başkanımız Ömer Günel'in selamları var.
Evet, sağ olun, teşekkürler.
Hanelerinizi ziyaret ediyoruz. Belediyemizden herhangi bir dilek, istek, talep veya belediyemize bir öneriniz var mıdır? Bir saniye.
32 704.
532.
Caddenin iki tarafındaki ağaçların
Fakat orası çok önemli.
ve o yola kaldırımların yapılması.
Hakikaten bir sıkıntı yaşanıyor orada.
Tabii biz zaten bunu iletmek için buradayız.
Çünkü niye biliyor musun?
Kuşadası Belediyesi Güvercin Masa'dan geliyoruz gezici ekibiz. Başkanımız Ömer Günel'in selamları var.
Aleyküm selam.
Belediyemizden herhangi bir talebiniz, isteğiniz veya bize bir öneriniz var mıdır?
Evet, yapılan hizmetler yani bu da site kalabalık olmasına rağmen yetişmeye yapıyorlar diye, yani isteklerimizi, bazı isteklerimizi yerine getiriyorlar. Güzel bir hizmet tabii, dilek ve arzularımızı bildirmek yerinde bir şey yani güzel güzel bir girişim.